Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle benim çok sevdiğim, tadı ve görünüşü harika olan bir açma hazırlayacağız. Ben malzemelerimi hazırladım. Hemen yapımına başlıyorum. Bir buçuk su bardağı iki yüz mililitrelik sıcak su kullanacağım. Bu birincisiydi. Bu da buçuğu. Gene iki yüz mililitrelik su bardağıyla bir su bardağı süt kullanacağım. Hepsi ılık malzemelerimin. Bir paket yaş maya kullanıyorum. Daha sonrasında iki yemek kaşığı şeker kullanacağım. Ve süt, su ve maya üçlüsünü, dörtlüsünü önce birleştirip hazırlayacağım. Daha sonra iki tane yumurta akım var. Onları da ekliyorum. Yumurtamın sarılarını ayırdım. Bunları üzerleri için kullanacağım. Kurumasınlar diye de üzerine streç film gerdim. Daha sonra tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar ekleyeceğim ben. Ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Hepsini birleştirip iyice birbirine yediriyorum malzememi. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi içerisine ben altı su bardağı kadar un hazırladım. Unumu eledim. Parça parça unumu ekleyeceğim. Ve eldivenlerimi giyip yoğurma işlemime başlayacağım. Ben hamurumu hazırladım. Ee, hamurumu güzelce yoğurdum. Ee, altı su bardağı unum vardı. Bunun içerisine bir buçuk su bardağı un daha ekledim. Lütfen sizler de yumuşak bir hamur olana kadar, ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar un eklemeye lütfen devam edin. Maalesef ki unların kalitelerine göre eklenecek miktar herkeste değişiklik gösterecek. Ben altı su bardağı artı bir buçuk su bardağı toplam yedi buçuk su bardağı unla yoğurdum hamurumu. Şimdi üzerini kapatacağım ve ısın, ısıtmadığım fırınımın içerisine koyacağım. Ben fırında mayalanmasını bekleyeceğim bir saat kadar. Daha sonrasında görüşmek üzere.
Evet, bir saat geçti. Benim hamurum gayet güzel mayalandı. Şimdi ellerimi hafif yağ batırıyorum ve güzelce hamurumu buradan alıyorum. Kabımın içerisinde hamur bırakmayacağım. Hamurumu hiç telef etmeyeceğim. Şimdi ellerimi biraz daha yağlayacağım. Eğer hamurunuzu böyle mayalandıktan sonra böyle hafif yoğurursanız o yerken oluşan maya kokusunu yok edersiniz. O yüzden biraz hamurumu bu şekilde yoğuruyorum. Sesleri duyuyor musunuz? Ben hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Bir kırk beş elli saniye kadar yoğurun. Şimdi hamurumu tezgahıma alacağım. Tezgahım temiz. Güzelce yağlıyorum. Zeytinyağı ya da sıvı yağ hiç fark etmez. Güzelce yağlayın. Hamurunuz tezgahınıza yapışmasın. Hamurumu tezgahıma aldım. Şimdi açabildiğim kadar açacağım. Ellerinizle gerdirerek hamurunuzu açabildiğiniz kadar açın. Ben hamurumu yeteri kadar açtım. Şimdi ben biraz tereyağı eritmiştim. O tereyağım hafif dondu. Hamurumun tamamı için yüz elli gram tereyağı hazır ettim. Şimdi o tereyağımı parça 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 her yerine süreceğim. Kolay sürülmesi için de hafif eritip sonra kendi kendine donmaya bıraktım. Siz de öyle yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi hamurumu her yerine yağımı sürdükten sonra şöyle bir kat katlıyorum. Sonra tekrar elimle bastırıyorum ve tekrar tereyağı süreceğim. Sonra diğer tarafı alıyorum ve katlıyorum. Elimle tekrar bastırıyorum.
Tekrar tereyağı süreceğim. Evet. Şimdi tekrar bu tarafa doğru katlıyorum ve hamurumu hafif esnetip tekrar açıyorum. Hamurumun ikiye bölmüşüm. Hamurumu ikiye böldüğümü düşünün. Şöyle bir çizgi var gibi düşünün arada. Yarısına tereyağımı güzelce sürüyorum. Ve sürmediğim kısmı sürdüğüm tarafa doğru katlıyorum. Ve başlıyorum tekrar açmaya. Hamurumu şöyle yön değiştireceğim. Değiştirirken de hafif esneteceğim. Ben hamurumu yeteri kadar açtım. Ben yağlı kağıtlı tepsimi hazırladım. Şimdi yapımına başlıyorum. Şuradan göstereyim. İsterseniz buradan da başlayabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. İkişer parmak kalınlığında şeritler halinde hamurumu kesiyorum. Ben kesme işlemimi pizza keseceğimle yapıyorum. Sizler de pizza keseceğiyle kesebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Evet. Şimdi Bir parçayı üst üste katlıyorum. Hafif elimle bastırıyorum. Daha sonra ters yönlere doğru çeviriyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde. Bütün hamurumu bu şekilde yapacağım. Üst üste getirdim. Hafif elimle genişlettim. Katları görüyor musunuz? İşte bu katlar içerisinde bu açmaya güzellik verecek. Ama şöyle bir üstüne katlıyorum. Elimle hafif bastırıyorum. Genişletiyorum. Şurada gördüğünüz katlar bunun tel tel ayrılmasını sağlayacak. Bu açma tel tel bir açma. Ters yönlere doğru çeviriyorum ve birleştiriyorum. Üstüne aldım. Elimle hafif bastırdım. Ters yönlere çevirdim ve birleştirdim. Ben hamurumu on iki parçaya böldüm ve on iki parçamı güzelce tepsilerime şekillendirdim. Bir tepsi daha yaptım. Ee, şimdi bunları on beş dakika tepsi mayası yaptıracağım. Ondan sonra yumurtalarını sürüp sıcak ısıtılmış fırına vereceğim.
beş dakika tepsi mayaları da tamamlandı. Gördüğünüz gibi şiştiler. Gayet iyi durumdalar şu anda. Şimdi onların şişliklerini indirmeden hafif hafif içine koyduğum iki tane yumurta akının sarısını ayırmıştım. Onu ağzı kapaklı kabımın içerisine aldım. İçerisine çok az zeytinyağı koydum. Eğer siz de koyarsanız üzerinde parlar, güzel olur. Bir de içerisine bir tatlı kaşığı kadar tahin koydum. O da e, güzel kızar, güzel bir kızarıklık veriyor. Benim hoşuma gidiyor. Arzu edenler pekmez de koyabilirler. Pekmez, pekmez de iyi olur. Gayet güzel olur. Şeker de koyabilirsiniz. Şeker de gayet iyi bir şekilde kızarmasını sağlar. Ama zeytinyağı önemli bir püf noktadır. Parıl parıl parlamasını sağlar. Güzel bir görsel yaratır. Yumurtalarımı dikkatli sürüyorum. Onların pufur pufurluklarını indirmek istemiyorum çünkü. Asla bastırmıyorum.
Yumurtalarımı sürdüm. Ben üzerine haşhaş dökeceğim. Siz isterseniz susam da kullanabilirsiniz. Çörek otu da olabilir. Ben haşhaşı çok severim. Bu açmaya da çok yakıştırırım. O yüzden ben haşhaş tercih ediyorum. Kaydet. Yumurtalarımı sürdüm, haşhaşlarımı döktüm ve şu anda benim açmalarım fırına gitmeye hazır. Fırınım iki yüz derecede sıcak bir fırın. Ee, iki yüz derecede pişmeye devam edecekler. iki yüz derecede herkes kendi fırınının pişirme derecesine göre ayarlasın. Ben aşağıları, alt kısımları pişene kadar pişireceğim güzelce. İçini çek, çekene kadar fırında kalacaklar. Açmalarım pişti. Ee, ben hemen hemen kırk dakika kadar açmalarımı pişirdim. Altlarını da şöyle göstereyim. Altları da gayet güzel pişti. Üstleri de gayet güzel. Tam benim istediğim gibi oldular. Şimdi bir tanesini göstereceğim size. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Dumanı üzerinde ve tel tel ayrılıyor. İçini çekmiş. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha güzel tariflerde Bir Tutam da İnci kanalımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Her zaman mutlu kalın.